Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte gezegenin en yüksek 10 dağına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Resmen dünyanın çatısına tırmanacağız. Hazır mısınız? Ama bu maceraya dalmadan önce bir an durup düşünelim. Dünyanın tepesinde durmak için ne gerekir? Bu soru aslında bizi nelerin beklediğini anlamak için harika bir başlangıç noktası.
Peki bu tırmanıştaki yol haritamız ne olacak? Önce 8000 metre kulübü diye bir şey var, onun ne demek olduğuna bakacağız. Sonra yavaş yavaş 10'dan 6'ya doğru ilk devleri tanıyacağız. Ardından 5'ten 3'e yani üst kademeye çıkacağız ve tabii ki en son zirvedeki o iki efsaneye 2 ve 1 numaraya ulaşacağız. En sonunda da zirveden manzaraya bakıp bütün bunların ne anlama geldiğini konuşacağız.
Hadi o zaman konuya direkt dalalım çünkü bu dağların hepsi son derece özel ve tehlikeli bir kulübün üyeleri.
İşte bu 8000'likler dediğimiz şey 8000 metrenin üzerindeki dağlar. Bu yükseklik öyle bir seviye ki atmosfer inceliyor, oksijen kritik düzeyde azalıyor ve buraya ölüm bölgesi deniyor. Neden mi? Çünkü bu yükseklikte insan vücudu kendini onaramıyor, aksine yavaş yavaş ölmeye başlıyor. Bu da tırmanışları yani inanılmaz derecede riskli hale getiriyor.
Ve şimdi geri sayımımız başlıyor. Tırmanışımıza bu heybetli zirvelerin ilk grubuyla adım atıyoruz. Listemizin 10. sırasında bizi Nepal'de bulunan Annapurna I karşılıyor.
8091 metre yüksekliğindeki Annapurna'nın gerçekten de kötü bir şöhreti var. Tırmanış tarihinde en tehlikeli dağlardan biri olarak biliniyor. Bakın, zirveye ulaşan dağcı sayısıyla ölüm oranı karşılaştırıldığında oran inanılmaz yüksek. Bu da onu listemizde gerçekten tehlikeli bir başlangıç noktası yapıyor.
9 numaraya geldiğimizde Pakistan'da tek başına yükselen bir devle karşılaşıyoruz. Nanga Parbat.
Ölüm Dağı. Bu lakap bile aslında her şeyi anlatıyor. 8126 metrelik Nanga Parbat, devasa ve neredeyse dikey yamaçlarıyla tırmanıcılar için muazzam bir zorluk sunuyor. Ona bu korkutucu kişiliğini veren de tam olarak bu.
Şimdi sıradaki 3 dağa şöyle bir toplu bakalım. Burada ilginç olan yüksekliklerinin birbirine ne kadar yakın olduğunu görmek. 8 numarada Nepal'deki Manaslu yani Ruhun Dağı var. 7'de yine Nepal'den Dhaulagiri, Beyaz Dağ. 6'da ise Nepal-Çin sınırındaki Cho Oyu yani Turkuaz Tanrıça bizi karşılıyor. Cho Oyu'nun şöyle bir özelliği var. 8000'likler arasında tırmanması teknik olarak en kolaylardan biri kabul ediliyor. Bu da onu diğerlerinden biraz ayırıyor.
Tırmanışımızda artık daha ciddi bir aşamaya geçiyoruz. Buradan sonra dağlar hem belirgin şekilde daha yüksek hem de çok daha zorlu hale geliyor.
5. En yüksek zirve, o çarpıcı ve benzersiz şekliyle bilinen Makalu. 8485 metre yüksekliğindeki Makalu uzaktan bakıldığında neredeyse mükemmel bir piramit gibi duruyor. Ama bu estetik görüntüsünün arkasında tırmanıcılar için çok ciddi teknik beceri gerektiren zorlu etaplar var.
Ve dördüncü sırada aslında kendisinden çok daha büyük bir komşusunun gölgesinde yaşayan Lhotse var.
Lhotse'nin olayı tamamen dünyanın en yüksek dağı olan Everest'te olan komşuluğu. O kadar yakınlar ki tırmanıcılar zirveye giderken Everest rotasının en kritik noktalarından biri olan meşhur Güney Geçidini kullanmak zorundalar. Bu ortak yol ona Everest'in komşusu kimliğini tam anlamıyla kazandırıyor.
Ve işte podyumun üçüncü basamağı, bir zamanlar dünyanın en yükseği olduğuna inanılan Kanchenjunga.
8586 metrelik Kanchenjunga'nın çok özel bir tarihi var. Düşünün, 19. yüzyılın ortalarına kadar insanlar buranın dünyanın en yüksek zirvesi olduğunu sanıyorlardı. Üstelik Nepal ve Hindistan'daki yerel halklar tarafından kutsal kabul edilmesi ona apayrı bir manevi önem katıyor. Ve şimdi yolculuğumuzun zirvesine, dağcılık dünyasının iki dev titanına yaklaşıyoruz. Nefesler tutuldu.
İkinci sırada yüksekliğinden çok o acımasız ünüyle tanınan bir dağ var, K2.
Şimdi burada çok kritik bir nokta var. K2 evet Everest'ten sadece bir tık daha alçak olabilir ama dağcılar arasındaki lakabı Vahşi Dağ. Neden? Çünkü hava koşulları akıl almaz derecede zorlu ve tırmanmak için gereken teknik beceri inanılmaz yüksek. Bu yüzden de dünyanın en zorlu dağı olarak kabul ediliyor. Yani elit tırmanıcılar için bu nihai bir sınav gibi bir şey.
Ve işte zirvedeyiz. Sadece rakama odaklanın, 8848 metre. Bir anlığına bu rakamın ne anlama geldiğini düşünün. Bu, yeryüzünde durabileceğiniz en yüksek noktanın nefes kesen yüksekliği.
Ve tabii ki bir numarada dünyanın en ünlü dağı, geri sayımımızın nihai hedefi Everest Dağı var.
Bu karşılaştırma aslında her şeyi mükemmel bir şekilde özetliyor. K2 teknik zorluğuyla tam bir dağcıların dağı, yani saf bir meydan okuma ve zirvesine çok daha az insan ulaşabilmiş. Everest ise o nihai ünvan, dünyanın en yüksek noktası olmanın getirdiği o eşsiz ödül. Yani biri en zorlu sınavsa diğeri en büyük zafer. Tüm bu yükseklikleri, tehlikeleri, rakamları bir kenara bıraktığımızda aslında geriye tek bir ama çok temel bir soru kalıyor. Bu insanlar hayatlarını riske atma pahasına neden bu zirvelere tırmanıyor? Onları bu buz ve kaya devlerine çeken şey ne? İşte bu belki de cevaplaması en zor soru.